İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda 18 Nisan Pazartesi günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Yine dop dolu bir bülten var. Zaten bundan sonra genelde böyle gidecek programlar birazcık daha sıkışacak. Artık liglerin sonlarına doğru gelindiği için, yani 6'şer, 7'şer, 8'er maç olduğu için takvimler sıkışmaya başladı. Dolayısıyla her günü artık hafta sonu gibi yaşamaya başlayacağız. Pazar günü içinde sizlerden özür dilemek istiyorum. Videomuzu maalesef paylaşamadık. Çok şiddetli bir boğaz ağrısı çektim. Hala da aslında sürüyor ama şu anda programı çekebilecek vaziyetteyken hemen halledelim dedik. Ama pazar günü videomuzda vereceğimiz tahminlerin tamamını Telegram ücretsiz grubumuzda paylaştık. Oradan umarım sonuçlar iyi olur diyelim. Zaten sonuçlar gelmeden, yani öğlen erken saatlerde bu videoyu çekiyoruz. Hatta tam olarak Nice maçının devre arasında çekiyoruz. Maçlara girmeden de hep havada kaldığı için tekrarlıyorum. Beğenileriniz bizler için çok önemli dostlar. Özellikle abilerimiz, kardeşlerimiz bunlar dikkat ederlerse seviniriz. Kadınlarımıza zaten hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü kadınlarımız o anlamda çok daha duyarlılar. Emeğe çok daha fazla saygı gösteriyorlar. Onlara da çok teşekkür ederiz. Hadi o zaman bir videoyu durduralım. O beğeniye bir basalım dostlar. Hele bir 1000 beğeni falan görürsek ekstra böyle bonus, hiç tahmin etmediğimiz güzel oranlı bir kuponu da Telegram ücretsiz grubumuza atalım. Yani ana grubumuz dediğimiz 10.000 kişinin olduğu grubumuza atalım. Bu arada oraya gelmek isteyenlere de linki burada. İddaa tahminler yazarsanız Telegram'a veya iddiada Kazananlar Kulübü yazarsanız oraya da ulaşabilirsiniz diyelim. O zaman hadi maçlara gidelim. Türkiye Ligi'nde bir tane maçımız var. Galatasaray sahasında Yeni Malatyaspor'la karşılaşacak. Aslında altın tepside sunulmuş bir 3 puan gözüyle bakıyoruz bu maça. Yeni Malatya zaten geçen hafta itibariyle resmi olarak ligden düştü. Takımda bütünlük 0, oyun 0, taktik maktik yok. Bam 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 şeklinde oynuyorlar ve bunun sonuçlarını hiçbir zaman iyi şekilde almadılar. Haliyle Galatasaray galibiyetin oranı da yok ama ne yapabiliriz? Bunu birazcık riskleyebiliriz. İlk yarıdan Galatasaray galibiyeti 1.60 orandan ideal kuponumuza koyalım bunu. Valla bunu da beceremezse aslında Galatasaray'ın ayıbı diyebiliriz. Çünkü gerçekten çok kötü oynayan bir Malatyaspor var. Galatasaray'ın bu maçı rahat kazanacağını düşünüyoruz. Değişik tahminler ne olabilir derseniz Galatasaray galibiyeti ve 1.5 üstü ya da Galatasaray galibiyeti ve 4.5 altı denenebilir. Böyle 5 gol çıkacağını düşündüğüm bir karşılaşma değil ama yine en güvenli liman ilk yarı 1 olacaktır gibi geliyor. Bu maçı bitirdik. Buradan ta İtalya'ya gidelim. Napoli-Roma mücadelesi var. Kesinlikle maç önü kuponlarına alınmaması gereken, canlıdan gidilmesi gereken bir mücadele olacaktır. Canlıyı da nasıl yapıyoruz diye soranlar olacaktır tabii ki. Bir WhatsApp grubumuz var dostlar. Bu grubumuzda pazar gününü bilmiyorum ama cumartesi günü canlı tahminlerimiz %80'in üzerindeydi. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Bizim canlı ortalamamız 1.58. Çünkü biz ne yapıyoruz? Sıradaki golleri alıyoruz. İlk yarı sıradaki golleri tercihini yapıyoruz. Yurt içinde oynayan dostlarımız da ilk yarı sıradaki gol olmasa da ilk yarı bir tercihlerimizi yapıyoruz. Riskli oranlara gidiyoruz. Örneğin hafta sonundaki Sassuolo mücadelesinde ilk yarıda gol bekliyorduk ama bekledik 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 ta ki 41. dakikada hadi dedik, artık zamanı geldi dedik, 2.80'den Sassuolo'nun ilk yarı 0.5 üstünü denedik. Yoksa atıyorum İngiltere Premier Lig'de oynanan 5 tane mücadeleye hepsine ilk yarı 0.5 üstü gelsen zaten oranı da 1.30 ortalamayla ancak alırsın. Zaten o maçların 3 tanesi de ilk yarı 0.5 üstü olur. Ve bunun için futbol bilgisine gerek yok dostlar. Yani bunu şimdiye kadar bilmiyorsanız da al artık şu andan itibaren Biliyorsunuz. Sen bu maçları verdiğin zaman 5 tanesine 0.5 üstü yazdığın zaman bunların 4 tanesi gelmediği zaman zarar ediyorsun dostum. Bu arada bunları söylerken şunu da belirteyim. Bunlara alınan çok sevdiğim yayıncı dostlarım da oluyor. Ki ben bu adamlarla aynı kanalda yayın yaptım. Onların kanalında, bizim kanalımızda yayınlar yaptık. Lafım kesinlikle onlara değil. Ama geçen de bir dostum beni bu konuda bilgilendirdi. Bu platformda şu anda iddaa yayınları yapan 400'ün üstünde kanal var ve bu kanallarda birazcık böyle insanları kandırmaya yönelik hareketler ediyorlar. Biz bu kanalı en başından açarken söyledik. Bizim amacımız insanları kandırmak değil, insanlara kazandırmak. Canlıda da %70'in altındaysan bu kesinlikle bir başarı değildir. O 5'te 3 sana yetmez. Kimseye de yetmez. Gün sonunda bir bakmışsın ki kasan zarar ediyordur. 5'te 4 yapıyorsan ancak kendini kurtarıyordur. Çünkü oranın çok düşük. 5'te 5 yapıyorsan hadi bereket versin diyebilirsin. Bunu bizim yaşadığımız günler olmadı mı? 5'te 2'lerde bile kaldığımız günler oldu ama işte ortalamamız 1.58 diyoruz yani 3'ten itibaren bizi kurtarmaya başlıyor dostlar. Dolayısıyla 4'te daha çok sevinebiliyoruz. 5'te zaten ihya olduğumuz pozisyonlara geliyoruz ve dostlarımıza da zaten düzenli olarak kazandırıyoruz. Ama şunu söyleyelim tabii ki biz bunların hiçbirini vaat etmiyoruz. Gruplarımıza gelmek isteyenler, NBA kuponlarımızı, ideal kuponlarımızı, korner kuponlarımızı almak isteyen bütün dostlar bizlere alternatiftaminler@gmail.com adresimizden veya Instagram sayfamızdan ulaşabilirler. Niye vaat yok onu da söyleyelim. İddialıyız, kazanıyoruz, kazandırıyoruz diyoruz ama bir günde 42 tane canlı vermişiz, 38 tanesi gelmiş. Abi ya ben o 4 tane maçı buldum diyen dostumuz hala var. Onlara da özel olarak kasa yönetimi anlamında, kasalarını nasıl yönlendirecekleri anlamında sürekli yardım ediyoruz. Onları da toparlamaya çalışıyoruz. İşin sonunda çoğu zaman da başarıyoruz diyelim. Hadi İtalya'dan devam edelim. Atalanta Hellas Verona mücadelesi var İtalya'da. Atalanta sahasında gol yemeden duramayan bir takım. Hatta benim gözümde bu kadro kalitesiyle ligin iç sahada en kötü takımı. Yani iç sahada 13. sırada olan bir takımdan bahsediyoruz. Bunun başlıca nedeni aslında sahasında seyircisi önünde çok fazla hücum pozisyonu geliştirmeleri ama birinci bölgede çok fazla boşluk bırakmaları. Rakibe bakarsak da aslında deplasmanda başarılı performanslar sergiliyorlar diyebiliriz. Yani baktığımız zaman dış sahada 1.5 gol ortalamasıyla oynuyorlar. Hadi dedik biz ne yapalım, o 1.5'un buçuğunu bırak at kenara, bize bir tane golünü verebilecek misin Verona? Yani deplasman 0.5 üst. Bunun oranı 1.34. Bu 1.60 ile Galatasaray'la birleştirirsek ikisinden 2.11 bir oran alıyoruz. Pazartesi günü için bal dök yala süper bir kupon olur dostlar. Tabi bitirmeyelim. Championship kuponu var demiştik. Championship'te artık maçlar çok riskli hale geldi. Yani baktığımız zaman düşen takımlar aşağı yukarı belli ama playoff şansı olan aşağı yukarı hala 13-14 tane takım var. Yani bunların puan durumlarına bakarsak hala playoff potasından çok uzak değiller. Biz de dedik ki özellikle bu takımların maçlarını ele alalım. Özellikle riskli bir tane kupon oluşturalım. Hani alabildiğimiz kadar tabii ki mantıklı oranları alacağız. Ama kuponumuzu aşağı yukarı 4 orandan fazlası haline getirelim istedik. Coventry Bournemouth mücadelesiyle başlayalım. Bournemouth'a aslında son Middlesbrough mücadelesinde güvenmiştik ama direkleri geçemediler. Hatta çok net pozisyonlar da kaçırdılar. Bu sefer ligin daha hücumcu bir takımıyla karşılaşacaklar. Ayrıca şunun da altını çizelim. Çok da moralli bir Coventry ile karşılaşacaklar. Çünkü Coventry son 8 günde aralarında Fulham'ın da olduğu iki takıma 7-0 Tane gol attı dostlar. Bu hiç kolay bir şey değil. Ama bu takımın öyle bir özelliği var ki savunmaları gerçekten çok kötü. Yani çıktıkları o 7 gol attıkları maçlarda da golleri yine kalelerinde gördüler. Dolayısıyla ne yapalım? İşte tam olarak bu özelliği kullanalım ve Bournemouth'un da gol atacağını, Coventry'nin de sahasında Bournemouth'a gol atabileceğini söyleyelim. Yani karşılıklı gol tercihini elimize alalım. Hani Bournemouth'un gol atamadığını geçen hafta söyledik ama ben bu şanssızlığın da kırılacağını düşünüyorum. Yani arada aslında tek sorun bu. Bunun da bu maçta ben onarılacağını düşünüyorum. Dolayısıyla iki takımın da gol atacağının oranı 1.54. İlk tahminimiz bu olsun. Championship kuponumuza devam edelim. Evinde oynadığı maçlardaki başarıları sayesinde hala playoff şansı olan Blackburn sahasında Stoke City ile karşılaşacak. Blackburn'un iç saha performansını şöyle özetleyelim. Hala sahasında en çok puan toplayan takım konumundalar dostlar. Karşılarında da geçen hafta puan kaybetmiş bir Stoke City takımı olacak. Dolayısıyla bu moralsizliği kullanabilecek bir Blackburn ile karşılaşacağız diye düşünüyorum. Ve oran riski karşıladığı için maç sonucu bir tercihini alacağız. Bunun oranı da 1.76. Bu da ikinci maçımız olsun. Devam edelim çünkü 3 maçlı bir kupon yapacağız demiştik. Sheffield United Bristol City deplasmanına konuk olacak. Aslında Sheffield United'a güvenmeyi bol bol seçtik ama bizi genel anlamda son zamanlarda yanılttığını söyleyebiliriz. Hatta vasat Reading karşısında yedikleri 2 gol ve o maçı kaybetmelerinden sonra Sheffield United artık gerçekten taraf anlamında güvensiz bir takım haline dönüştü. Özetle hala gol atabiliyorlar ama çok basit goller yiyorlar dostlar. Dolayısıyla burada da ne yapalım? Yine bir riske girelim. Hazır son 4 maçında yenilse de yense de rakip ağları havalandırabilen bir Bristol takımı varken karşılıklı gollere yönelelim. Çünkü Sheffield United'ın aslında gol atma sorununun olmadığını söylemiştik. Karşılıklı golün oranı da ideal 1.54'ten de bunu alalım. Championship kuponumuzu tamamlamış olalım. Kuponumuzun oranı 4.25 etti dostlar. Umarız kazanırız diyelim. Abanmadan oynayalım. Çünkü 4 oranı kimse kimseye bedavaya vermez tabii ki. Hadi şu Napoli maçının skorunu da sizlere soralım. Bilen bir tane dostumuzu da Telegram VIP grubumuza davet edelim. Bir ay boyunca grubumuzda ağırlayalım. Yorumlara skorlarınızı yazarsanız çekilişle bilen dostumuzu gruplarımıza dahil edeceğiz. Çekiliş sonuçlarını da ücretsiz Telegram grubumuzda zaten görebilirsiniz diyoruz ve bitiriyoruz. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına hepinize bize vakit ayırdığınız için çok çok teşekkür ederiz dostlar. Bunlar pazartesi maçları, dikkatli olun. Pazartesi maçları genel anlamda yanıltabiliyor ama mislileri düşük tutarsanız tadından yenmez olur diyelim. Kendinize çok iyi bakın. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.